Midnight duyurusunda Aleria'dan sonra dikkatimi çeken ne vardı diye sorarsanız kesinlikle Rift of Aln derim. Blizzard'ın gayet casual şekilde bahsettiği bu yer aslında WoW'un en uzun soluklu gizemlerinden biri ve sonunda sırlarını öğrenme şansımız olacak. O zaman biz de hadi Haranir'i korumak için yemin ettiği Rift of Aln'ın neden önemli olduğunu açıklarken Emerald Nightmare'dan da bahsedelim ve bu vesileyle kanalın en eski Türkçe videolarından birini de baştan çekmiş olalım. Emerald Dream'in yani Azeroth'un zümrüt rüyasının bir kabusa nasıl çevrildiğini anlamak için kadim zamanlara dönmemiz gerek. Titan Keeper'lar tarafından büyülü zincirlerle hapsedilen Old God'lar hapisteyken bile büyük belaya yol açmış olsalar da Kadimler Savaşı'na kadar çok sık şekilde hapsedilmişlerdi. Ki Yogg-Saron en ağır şekilde zincirlenen ve gözetlenen Old God olmasına rağmen çokça kez anlattığım gibi o halde bile Azeroth'u birbirine katmayı başarmıştı. Ancak Kadimler Savaşı'nın ardından kıtalar birbirinden ayrılınca Old God'ların hapishaneleri de zayıfladı ve daha rahat yaramazlık yapabilme fırsatı buldular. Deliliğin vücut bulmuş hali diyebileceğimiz Yogg-Saron'un kanının kristalleşmiş hali olan Saronite de gezegen yüzeyinde oluşmaya bu dönemde başladı. Northrend'in çeşitli bölgelerinde ortaya çıkan bu madenin özelliği dokunanı anında delirtecek kadar yoğun bir güç içermesiydi. Undead'leri bile delirtip kendi iradesine bağladığı olmuştur hatta Yogg-Saron'un. O yüzden de bana göre Northrend'in gerçek efendisi Lich King değil Yogg-Saron'dur. Bu kristali fark eden Druidler Northrend'e World Tree dikmeleri durumunda Saronite'i temizleyebileceklerini kanaat getirdiler. Ancak Cenarion Circle Druidlerinden biri olan Fandral Staghelm bu ihtimale takıntı seviyesinde ilgi göstermeye başlayınca bu World Tree'yi Dragon Aspect'lere haber vermeden dikmeye karar verdi. Aspektlerin kutsaması olmadan ağacın Corruption'a aşırı duyarlı olma ihtimalini göz ardı ederek. Nordrassil'den altı tohum koparan Staghelm, Duskwood, Hinterlands, Ashenvale, Crystal Song Forest, Feralas ve Grizzly Hills'e bu tohumları ekti. Grizzly Hills'teki ağaç, Andrassil, Karların Tacı, diker dikmez Saronite'in etkisini azaltmaya ve doğal yaşamı düzeltmeye başlamıştı. Ancak bu huzur ortamı yıllar içerisinde yavaş yavaş bozuldu. Çünkü Andrassil'in etrafındaki canlılar agresifleşmeye ve birbirlerini görülmemiş şekilde vahşice öldürmeye başladılar. Bu olayı araştıran druidlerin öğrendiği gerçekse hiç hoş değildi. Andrassil'in kökleri o kadar büyümüştü ki Grizzly Hills'ten Yogg-Saron'un Ulduar'daki hapishanesine ulaşmış ve tentakllarıyla birleşmişti. Bunu fırsat bilen Yogg-Saron ağacın köklerini kullanarak Emerald Dream'i yavaş yavaş kabusa çevirmeye başlayıp diğer Old God'lara N'Zoth gibi yol açmıştı. Böylece Old God'lar az önce saydığım bölgelerde Dream'e açılan kapıları kullanarak Azeroth'un rüyasını kimseye çaktırmadan çağlar içerisinde Emerald Nightmare'e çevirme sürecine başladılar. Tehlikeyi fark eden Druidler Andrassil'i kesince ağacın adı Vordrassil yani kırık taç olmuştu. Corruption'ı bağlayabilecekleri bir ağaç olmasa da Old God'lar özellikle Yogg-Saron ve N'Zoth çağlar boyunca işlerine devam edeceklerdi ancak onlara yolu tekrar açacak birine ihtiyaçları vardı. Bu da Fandral Staghelm'den başkası değildi. Çağlar önce C'Thun'a karşı verilen Kadim Kayan Kumlar Savaşı sırasında oğlunu gözlerinin önünde kaybeden Staghelm bunun üstesinden asla gelemediği için kötü niyetli biri olmasa da akli dengesinin pek yerinde olmadığı söylenebilirdi.
Night Elf'lerin yani halkının Burning Legion'ın Warcraft üç sırasında mağlup edilebilmesi için ölümsüzlüklerini feda etmesinden rahatsız olan Staghelm, yeni bir World Tree ekilmesi için diğerlerini ikna etti ve oluşan ağaca da Teldrassil adını verdiler. Staghelm'in travmasından yararlanan kabus Lordu Xavius, Fandral'a oğlunun kılığında yaklaşarak halkının tekrar ölümsüz olabilmesinin tek yolunun ona vereceği dalı Teldrassil'e ekmesi olduğunu söyleyip ikna edince planları tıkır tıkır işlemeye başlamıştı. Yine Aspektlerin kutsamadığı bir World Tree olan Teldrassil aracılığıyla Emerald Nightmare ve Azeroth yavaş yavaş iç içe geçmeye, Azeroth halkının büyük kısmını asla uyanamadıkları bir uykuya hapsetmeye başlamıştı. Ve Xavius Fandral'ı kandırmadan hemen önce o sırada Emerald Dream'de uykuda olan Malfurion'u da Rift of Aln'a kaçırarak işkence etmeye koyulmuştu ki Malfurion'un belası kim derseniz Xavius derim. Xavius, Malfurion aracılığıyla Emerald Nightmare'ı iyice güçlendirerek o meşhur sisin Orgrimmar ve Stormwind'e kadar ulaşmasını sağlamıştı ki Old God'ların silahının nasıl gücü de burada devreye girmişti. Aslında kıllarını kıpırdatmadan belli karakterler hariç tüm Azeroth'u uyanamadıkları bir uykuya daldırmışlardı. Hatta uykuda olanların bazıları da uyugezer halinde gelip çevresindekileri sevdiklerini öldürecek kadar delirmişti. Çünkü her şeyi bir kabus, tehlike olarak görüyorlar. Gerçekle kabusu ayırt edemiyorlardı. Bu süreçten Jaina ve Sylvanas da etkilenmişti ki Sylvanas kabusunda Arthas tarafından tekrar tekrar öldürülüp diriltildiğini görmüştü ki Malfurion Xavius'u mağlup edene kadar bu rüya devam etti. Kim bilir kaç gün, hatta hafta boyunca. Ve burada asıl dehşet verici olan Sylvanas'ın bu kabusu hissetmesiydi. Yani Xavius mağlup edilene kadar defalarca kez öldürülüp ruhu vücudundan ayrılıp Banshee olarak tekrar kaldırılmıştı. Bunun ne kadar korkunç bir tecrübe olduğunu hayal edin ki bu sadece bir örnek. Emerald Nightmare herkesin en büyük korkularını karşılarına dikerken en sevdiklerini de onlara karşı kullanıyordu. Uykuda olanlar uyanamıyor ve hissettikleri kabusları tekrar tekrar yaşamak zorunda kalıyorlar. Uyur gezerler çevresindekilere saldırıyor, hatta öldürüyor. Uyanık kalabilenlerse hem bu uyur gezerlerle hem Nightmare'ın onlara uyguladığı akıl oyunlarıyla hem de dokunduğu anda onları da tüketebilecek olan sise karşı uyanık ve ayakta kalmaya çalışıyorlardı. Bane ve Varian da uyanık kalmayı başaranlar arasındaydılar ve Varian askerleriyle birlikte Stormwind'in tamamen tüketilmesini engellemişti. Sislerin arasından üzerlerine gelen orduda oğlu Anduin ve yıllar önce ölen eşi Tiffany'nin de cesetlerinin olduğunu gören Varian daha sonra bütün ordunun aslında bu cesetlerde oluştuğunu fark edince bunun gerçek olmadığını fark etmiş ve askerlerine saldırın emri vermişti. İşte Old God'ların yıllar önce ektikleri tohumlar bu kadar güçlüydü aslında. Kıllarını bile kıpırdatmadan neredeyse tüm Azeroth'u düze getirmişlerdi. Doğrudan savaşmaya ne gerek vardı ki? Birbirlerini öldürmelerini ve kaosa sürüklenmelerini izlemek varken ancak neticede uyanık kalmayı başaran karakterlerden Tyrande'nin Malfurion'u kurtarmasıyla Xavius mağlup edilmiş ve Rift of Aln mühürlenmişti.
Ayrıca Tyrande'nin Elune'un ışığını bu süreç boyunca birden çok kez çağırdığını ve Elune'un her defasında bu kabusu def etmeye başardığını belirteyim. Rift of Aln'a gözünü diken Malfurion, ilkel enerjilerle dolu dipsiz bir uçurum görmüş, yarığın kendisinin bile zaten yarı düşten oluştuğunu sezmişti. Yarığı mühürlemelerinin ardından Malfurion, buradaki kadim kötülüğün Azeroth'un denizlerinin en dibinden geldiğini sezmişti.
Almost completely gone, as if it never existed. But the rift is deep and vast, and somewhere down there it stirs.
Emerald Nightmare yıllar içerisinde unutulsa da Rift of Aln'ın derinlerindeki kötülüğün pes etmeye niyeti yoktu ve yıllar sonra Burning Legion'ın üçüncü istilası sırasında tekrar gün yüzüne çıkmıştı. Burning Legion ile Xavius birlikte çalışıyorlardı. Hatta öyle ki istila başlamadan hemen önce Draenor'da öldürdüğümüz Archimonde'un üzerinden Rift of Aln'ın gücünü taşıyan bir küre çıkmıştı. Sargeras tahminen istediğini aldıktan sonra Xavius'u ortadan kaldırma düşüncesindeydi. Ancak ne kadar büyük bir tehlikenin filizlenmesine izin verdiğinin farkında olduğunu sanmıyorum. Bu sefer Val'sharah'taki World Tree'yi ele geçiren Nightmare bizden Ysera'yı koparmış, Xavius ise Malfurion'u tekrar kaçırmıştı. Emerald Nightmare'e girdiğimizde de rüyayı korumakla görevli yeşil ejderhaları Nythendra veya Tyrar gibi öldürmek zorunda kalmıştık. Çünkü tehlikeye yol açanın biz olduğumuzu sanıyorlardı. Ki öldürdüğümüz ejderhalardan dördü aslında video başında bahsettiğim Emerald Dream'e açılan kapıları korumakla görevli olanlardı. White God'lardan Ursok'u da geri dönülemez bir şekilde kabusa kaptırdığımız için öldürmek zorunda kalmış. Cenarius'u ise ölümün kıyısından döndürmeye başarmıştık. O da bizi karanlığın hizmetkarları olarak görüyordu çünkü. Ancak burada karşımıza çıkan belki de en korkunç ve önemli canlı Il'gynoth'tu.
Your coming was foretold in the rings. The long circle is nearly complete. At the hour of her third death, she ushers in our coming. The Lord of Ravens will turn the key.
Evet, Il'gynoth'un fısıltıları üzerine video konusunu dağıtmamak için detaylıca konuşmayacağım. Ancak neredeyse on yıl önce Çemberin tamamlanmak üzere olduğunu söylemişti. Artık o noktaya yaklaşıyoruz sanırım. Ayrıca kabusun kontrolünün Yogg-Saron'dan N'Zoth'a, derinlerin tanrısına geçtiğini de gösteriyordu bu durum. Çünkü Il'gynoth yalnızca N'Zoth'un bir uzantısıydı. İki ayrı karakter demek yanlış olur yani aslında.
Xavius, running from one master to the next, scrambling for power, yet defeated again and again. The god of the deep picks a poor champion.
Or is there something else at play?
Cenarius'u kurtarmamızın ardından geriye gerçek dipsiz karanlığın dibine, Rift of Aln'a dalmak kalmıştı ve Moonglade'deki Elinara Gölü'nün kabustaki yansımasına dalarak kendimizi aslında denizin dibinde, korkunç bir sisin ortasında bulmuştuk ve bu sisten çıkan şeyler de sadece kabuslardı. Ve kabus lordu da bizi o sisin ardında bekliyordu. Ancak beklerken gözümüze odanın sonsuz sisinin tepesini sarmalamış ağaç kökleri de çarpıyordu. Hangi ağacın kökleri? Shaladrassil'in mi? Yoksa burası da Rift of Aln'ın bir parçası mıydı sadece?
No doubt Xavius and his ancient master delight that so much of our attention goes into fighting the Legion. Their insidious shadow seeps into our world, distracting us with whispers and doubts. Pray that purging the nightmare's corruption buys us enough time to defeat the Legion and catch our breath before the Black Armies rise up from the depths.
Xavius'u mağlup etmemizin ardından o korkunç sis dağılmış ve kendimizi rüyanın kalbinde, en önemli yerinde bulmuştuk.
Heroes, champions, step forth and hear me. The nightmare has long been a cancer eager to consume the Emerald Dream. Had Xavius succeeded, his corruption would have overwhelmed Azeroth, giving rise to a living nightmare. Your triumph restores the dream and safeguards your world. The allies of Xavius will never relent, but this road at least is closed to them.
Yani kapalı da hemen arkadaki bir mağarada filizlenmiş, rüyanın kalbinde filizlenmiş bu Void çiçeğini kimse umursamamıştı. Ve Emerald Nightmare bir kez daha geri püskürtülmüştü. Artık Xavius da ortadan kaldırıldığına göre ortada tehlike kalmamıştı. Eğer size anlattıklarımdan sonra Emerald Nightmare temasının Legion'da çok yüzüstü işlendiğini düşünmeye başladıysanız doğru düşünüyorsunuz derim. Oldukça yüzeysel ve bir giriş tanıtım seviyesinde gösterilmişti bize Emerald Nightmare, ancak birkaç yıl sonra N'Zoth bu potansiyeli gerçeğe dönüştürecekti. Visions of N'Zoth'u hatırladınız değil mi? Hani N'Zoth'un serbest kalmasının ardından fiziksel olarak ortaya çıkmak ve üzerimize ordularını yollamak yerine düş diyarı Ny'alothan'ın en derinlerine gizlenip gerçekle illüzyonu birbirine karıştırarak bizi çaresiz bıraktığı o dönem. Çokça kez anlatmıştım ki hala bizi N'Zoth kadar çaresiz bırakan, hiçbir şey yapmadan bu kadar önümüze geçen başka bir düşmanla karşılaştığımızı düşünmüyorum. Tentacle'ını bile oynatmadan Forge of Origination'ı bozmaya çok yaklaştı. Chamber of Heart'a Azeroth'un en önemli Titan tesislerinden birine saldırdı ve zorlukla geri püskürttük. N'Zoth hiçbir şey yapmadan Azeroth'u karanlığa boğmayı başarmıştı ve hatta Alleria, Thrallon, Thrall, Valeera ve Rexxar gibileri de eğer Emerald Nightmare örneğine göre düşünürsek N'Zoth mağlup edilene kadar kabuslara hapsolmuşlardı. Horrific Vision'lara yani. Hatta The War Within sırasında da o Horrific Vision'ları oluşturan şeyin aslında kara kan olduğunu öğrenmiştik. N'Zoth'un kanı. Yavaş yavaş parçalar bir araya gelmeye başladı gibi değil mi?
Has the downfall of the old god brought you at least a measure of peace?
The whispers did not end with his defeat. In fact, it seems new voices have joined the chorus. I think of the nightmares he forced into my mind.
I witnessed them too. But they didn't shake my faith in you. Not for a moment.
Ya burada tam gollük bir pas var yıllarca anlattığım şeylerin ardından, ancak videonun konusunun dağılmaması için ağzımı şimdilik kapalı tutacağım. N'Zoth'u sözde mağlup ettik, Alleria'nın ise zihninde ve içinde bir şüphe kaldı. Saga'nın hikayesinin temelleri aslında Legion ve Battle for Azeroth'ta tamamlanmayan, yarım bırakılan hikayeler üzerine kuruldu. Bunu unutmayın. Ve bu patch'le birlikte Emerald Nightmare oyun içinde düzgün şekilde kullanılsaydı ne olabileceğini de görmüş olduk. Aradan yıllar geçti. Yıllar sonra Khaz'algar'a ayak bastığımızda adanın en derinlerinde yaşayan ve bizi hiç umursamayan gizemli Haranir ırkıyla karşılaşmıştık. Tek öncelikleri ve amaçları tanrıçalarının onlara verdiği göreve sadık kalmak, yerin derinlerine inen devasa ağaç köklerini ne olursa olsun korumaktı. Özellikle de Karakan'dan korumak. Orvana ile atıldığımız maceralarda da bu Karakan'ın bulaştığı zaman kurbanlarını ayrı bir düzleme, görünmeyene, The Unseeming'e hapsettiğini ve zaman içerisinde burada tüketildiklerini görmüştük eğer kurtarılamazlarsa. Unseeming aslında gözümüzün önündeki perdenin arkasıydı ve oraya geçişin yolu da Karakan'dı. Artık bu tema iyice tanıdık geliyordur umarım. Hatta Karakan'ın yozlaştırdığı yerlere bakarsanız ya da The Unseeming'deki renk paletine Emerald Nightmare'le de oldukça benzeştiğini görebilirsiniz. Kırmızı ve siyah. Haranir'in yaşadığı yerin taslak adının The Rootlands yani kök diyarı olduğu aylar önce ortaya çıkmıştı ki bu kökleri korumaya ne kadar önem verdiklerini görünce bu şaşırtıcı değil. Ve Midnight duyurusuyla öğrendik ki ana yurtlarında da Harandar'mış. Ve bölgeye göz atarsanız her yerin devasa ağaç kökleriyle sarılı olduğunu görebilirsiniz ki bu köklerin de tüm World Tree'lerin köklerine birbirine dolandığı, birleştiği yer olduğunu söylediler. Öyle ki Haranir bu kökler sayesinde aslında isterlerse Azeroth'u rahatça dolaşabiliyorlarmış. Ve işte yıllarca oyunun en büyük gizemlerinden biri olarak kalan bölgenin de nerede olduğunu öğrenmiş olduk. The Rift of Aln, Harandar'daymış. Hatta Haranir üyelerinden bazıları sırf burayı göz altında tutmak için özel bir yemin etmişler. Peki neden göz altında tutulması gerekiyor? Çünkü tanrıçalarını yani Azeroth'un düşleri bu yerden akarken gerçeğe de dönüşebiliyorlar. Yani fiziksel evrende ortaya çıkabiliyorlar. Yani rüyanın kalbi, kaynağı. Ve dediklerine göre bazen bu rüyalardan korkunç canlılar da ortaya çıkabiliyorlarmış. Kabusa dönüşüyorlar çünkü. Ve daha da garibi Rift of Aln'daki duvar işlemeleri kırmızı. Çok koyu bir kırmızı hem de.
Allah Allah. Yogg-Saron ağaç köklerini kullanarak Dream'i Nightmare'e çevirerek tohumları atmıştı. Kabusun renk tonu kırmızı siyahtı ve en belirgin özelliği gerçekle rüyayı iç içe geçirip o rüyaları da kabusa çevirerek saf kaosa sebep olmasıydı. Ve daha da ilginci Midnight'ın ilk raidlerinden biri Dream Rift olacak. Tek boss'lu bir raid ve Rift of Aln'da. Gerçekle düşler arasındaki bariyerin en ince olduğu yerde geçecek bu raid'de düşlenmemiş, yani belki de henüz gerçekliğe ulaşamamış bir tanrıyı avlayacakmışız. Kim olabilir ki bu? Khaz Algar sularının altındaki balık mı? Özünün yok olmadığından emin olduğumuz N'Zoth mu? Yoksa bu sürecin köklerini atan Yogg-Saron mu bekleyecek bizi orada? İnsan şunu da merak ediyor. Bu raidlerin hikaye kurgusu nasıl olacak? Voidspire yani Alleria ve Arator'un bize katılacağına emin olduğum raid Midnight'ın ilk raid'i olacak. Ve Xal'atath'ın kalesini basacağız. Bu Cosmic Void ile ilgili bir raid. Ancak aynı anda da rüyanın en derininde, kalbinde Old God'ların habercisi olabilecek bir tehdidi kovalayacağız. Ve bu iki raid'in ardından da iki gizli boss'u olan Sunwell istilası raid'i gelecek. Bilmiyorum. Yani bilmiyorum N'Zoth, Emerald Nightmare, Alleria, Sunwell, Cosmic Void, Orvena, Malfurion, Thrall, Yogg-Saron, Rift of Aln'ı ilk ziyaretimizde gördüğümüz devasa ağaç kökleri ve tüm World Tree'lerin köklerinin birleştiği kutsal bölge. Bunları ya kusursuz şekilde iç içe geçirecekler ya da aynı anda ilerleyen iki farklı hikaye örgüsü olarak sunacaklar. Burada Thrall'u görebileceğimizi ima ettiler ancak hikaye açısından en uygun karakter tabii ki Malfurion'u görmek olur. Benim gönlümden geçen Alleria'nın buraya bir sebepten ayak basması ancak onu tamamen Cosmic Void tarafında tutup Old God'lara onların Corruption'ına yaklaştırmıyorlar. Ki yani daha önce Horrific Vision'da yaklaştırmışlardı aslında. Sebebini bilemem ancak hiçlik içerisindeki bu çok farklı iki yönteme de bir şekilde maruz kalsın isterdim. Ama belki de Alleria'yı Old God'lardan koruyordur Blizzard. Bilemiyorum. Bu konuda ileride konuşabilirim tekrar. Son olarak bu kanıtlanmış bir şey değil ancak Druidlere göre Rift of Aln sadece Dream'in içine değil Great Dark Beyond'a yani uzay boşluğuna ve Twisted Nether'a da akıyor. Yani Shadowlands harici tüm düzlemlerin kesişme noktası olabilecek çok garip bir yer ve bir kolu da Harandar'da. Rift of Aln'ın bir diğer parçasının da Nightmare'in içinde olduğunu ve orayı daha önce ziyaret ettiğimizi düşünürsek Harandar ve Rift of Aln aslında fiziksel bir lokasyon değil, Azeroth'la Dream arasında köprü olabilir. Evet, böylece hem Blizzard'ın BAM diye açıkladığı bu devasa lore bombası hakkında bir çift laf ettik, hem de eski bir videoyu güncele uyarlayıp Emerald Nightmare'ın aslında ne kadar büyük bir tehdit olduğunu hatırlamış olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir ve bilmediğiniz şeyler varsa öğrenmişsinizdir. Eğer üzerine konuşacak önemli bir şey olmazsa bir sonraki video Alleria'nın neden ikinci bir Sylvanas vakası olmayacağı üzerine olacak. Dinlediğiniz için sağ olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.